Yollar özgürlüktür, karavanlar ise bu özgürlüğün en güzel sembollerinden biridir. Doğanın çağrısını duyanlar, konforunu yanında taşımak isteyenler ve keşfetme tutkusuyla dolu olanlar için karavan bir araçtan çok daha fazlası, bir yaşam tarzıdır. Bu yaşam tarzı 7'den 70'e herkesin hayallerini süsler. Peki bu minimalist ve doğayla iç içe yaşam tarzına gerçekten ne kadar hazırsınız? Diyelim ki hazırsınız. Nereden başlamalısınız? Başladıktan sonra yüzlerce marka ve model arasından hangisini tercih edeceksiniz ve seçiminizi yaparken nelere dikkat edeceksiniz? Tüm bu sorulara cevap verebilmek için büyük bir titizlikle hazırladığımız Karavan Ansiklopedisi video serisinde Türkiye'nin önde gelen 15 karavan markasının 20'ye yakın modelini yakından inceliyoruz. Üretim aşamalarından satış sonrası desteğe kadar tüm süreçleri firma yetkililerinin anlatımıyla ekranlarınıza getiriyoruz. Serinin ikinci bölümünde konuğumuz şık, güçlü ve yenilikçi tasarımlarıyla sektörün öncü markalarından biri haline gelen Nacar Karavan. Firmanın üretim süreçlerinden tasarım hikayelerine, teknik özelliklerinden kullanıcı deneyimlerine kadar tüm detayları firma yetkililerinden dinleyerek sizlerle paylaşacağız. Hazırsanız Karavan Ansiklopedisi'nin ikinci bölümü başlıyor.
Merhabalar, Nacar Karavan'dan Murat Hançer ben. Yaklaşık 27 yıldan beri var olan bir firma iklimlendirme üzerine. Son 9-10 yıldan beri de karavan sektöründe birçok yenilikler ve gelişmelerle biz de varız. Yapmış olduğumuz çalışmalar birçok Ar-Ge çalışması aslında. Yani karavan sektöründe hem Türkiye'de hem Avrupa'da, Amerika'da neler yapılabiliyor, trendler ne, bir de biz daha neler ekleyebiliriz.
Nerede yapıyoruz bunları? Üretim yeriniz İstanbul.
İstanbul Çekmeköy'de kendi fabrikamız, 12.500 metrekarelik fabrikamız var. Kendi bünyemizde güçlü bir tasarım ekibimiz var. Aynı zamanda tasarım ekibinin de başındayım.
Kataloğunuzda neler var? Daha çok hani motokaravan, çekme karavan ya da kişiye özel niş işler mi?
Yani şöyle söyleyeyim, biz genelde motokaravan çalışıyoruz.
Ne tarz çalışıyorsunuz?
Monoblok karavan tasarımlarımız var. Bizde işte 3-4 tip farklı dış görsel kabuk var. Bu kabukların müşterimizin isteğine göre içini isterse birlikte tasarlayabiliyoruz. Birkaç aydan beri de seri üretime geçme projemiz var. Bizden beklenti çok fazla. Aylık 10 karavan imalatı yaparken şu anda 15'e çıkarttık. Mümkün olduğunca dışarıdan hiçbir destek almıyoruz. Kendi fabrikamızda, kendi kalıplarımızda, kendi tasarlamış olduğumuz ürünlerimizi çıkartıyoruz. Avrupa standartlarında özellikle. Sağlığa çok dikkat ediyoruz. İnsan sağlığına zarar vermeyecek materyaller kullanıyoruz. Dünya seyahatleri, dünya turlarına katılan misafirlerimiz var. Onlar için birçok araç tasarlıyoruz. Kendi fabrikamız içerisinde aracımızın üzerine yapılandırmasını, aynı zamanda fırınlamasını, aynı zamanda boyasını, aynı zamanda tekstil ürünlerimizi de kendimiz üretiyoruz.
Yani buradan ham madde giriyor, diğer yerden karavan çıkıyor gibi bir seri üretim hattı söz konusu.
Aynen öyle. Yani fabrikamızın bir kapısından şasi olarak girerken diğer taraftan da bitmiş olarak, ürün olarak çıkabiliyor. Firma sahibi benim de çok sevdiğim bir dostumdur aynı zamanda.
Bir gün böyle otururken bir karavan tasarlayalım ve bu karavan tasarlamış olduğumuz karavana işte ekstra bir özellik ekleyelim. Yani bir camper'dan daha farklı bir ürün ortaya çıkartalım. Gece uyuduk, sabah bir kalktık, bir baktık aracın komplesini yeni bir ürün olarak tasarlamışız. Sonra bunu biz ne yapabiliriz? Kalıplandırıp üretime sokabilir miyiz? Yapar mıyız? Olur mu? Olmaz mı? Öncelikle Halim Nacar için öyle bir şey tasarladık. Dedi ki işte ben kendim doğada gezeceğim, çocuklarımla birlikte seyahat edeceğim. Sonra bir baktık olay bir anda şekil değiştirdi.
Hobi işe dönmüş o.
Hobi aynen işe döndü ve görsel anlamda bu sefer Türkiye genelinde ilk monoblok karavan tasarımını yaptık. Ödüller almaya başladık. Bir anda ses getirdi. Fuarlarda tanıtımlar oldu.
Çok.
Sonrasında şu anda kendimizi burada bulduk. Avrupa'da, Amerika'da ödüllü araçlarımız var. Ağustos'ta da yurt dışında ödül alacak. Aynı zamanda da biz direkt Mercedes'in alt yarı imalatçısıyız. Yarı ürün imalatçısıyız. Karavanların tasarımlarını biz yapacağız. Ürünlerini biz üreteceğiz. Avrupa'ya direkt sevkiyatlarımızı gerçekleştireceğiz. Her gün dünyaya açıldık aynen.
Siz doğaya açılalım derken dünyaya açılmışsınız. <laughs> Çok güzel olmuş.
Ve birçok gelişim yapıyoruz. Her sene üzerine bir şeyler ekliyoruz.
Ar-Ge anlamında mı?
Ar-Ge anlamında.
Hı hı.
Dediğim gibi Ar-Ge ekibimiz çok güçlü. Firma sahibimizle birlikte o da makine mühendisidir.
Ha, çok teknik bir insan yani o da. Hem bir doğa aşığı hem teknik.
Valla gece 4'te 5'te sohbet ettiğimiz oluyor. Mesaj atıyor. İki tane kalem bir şeyler karalıyor. Bana atıyor. Şunu yapar mıyız? Yarın nasıl onu daha farklı bir şey haline getirebiliyoruz. Sonrasında kendimiz üretim parkurda kendi bünyemizde olduğundan dolayı bir anda bir bakıyoruz haftaya değişik bir ürünle ortaya çıkmışız. Bu böyle parayla satın alınabilecek çok iyi bir karavan firması oluşturalım mantığıyla gitmiyoruz. Biz asla asla öyle bir niyetimiz asla yok.
Para kazanmak için yola çıkmamışsınız zaten ya, değil mi? Yani olay keyif içinmiş.
Aynen.
Bir anda biz madem bunu yapabiliyoruz, insanlarla paylaşalıma giderken bir anda hadi o zaman dünyayla paylaşıma dönmüş yani.
Aynen. Aynen. İnanın geçen hafta şöyle bir şey oldu. Biz gene farklı bir fuar alanındaydık. Deprem oldu 23 Nisan'da biliyorsunuz. Tüm Türkiye'de buradan geçmiş olsun. Fuar için özel bir fiyat yapmıştık. O sırada böyle sizin gibi bir beyle televizyon kanalında sohbet ederken spikerin özel isteği üzerine 25.000 TL daha indirim yaptık. Karavanlarımız her yerde olsun istiyoruz. Herkeste olsun ve gerçek ihtiyaç sahiplerine de ulaşsın. Depremi çıkarcı olarak bir firma olarak görmektense biz fiyat politikamızı daha indirime giderek herkese hizmet etmeyi tercih ettik. Böyle maddi beklentiler tabii ki olması gerekir.
Tabii.
Hayatın gerçekleri, Ar-Ge çalışmalarımızı yapabilmek için bizi güçlendirmesi lazım ama o kısmı biz kenara atıyoruz.
Ticaretin bir kanunu bu. Tabii ki. Sürdürülebilirlik için tabii ki.
Yaşam alanı oluşturmaya çalışıyoruz. Karşımızdakinin o hobiyi bir kültüre çevirmeye çalışıyoruz ki zaten bir karavan kültürdür.
Kesinlikle.
Mümkün olduğunca böyle muhteşem araçlar ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Herkes beğenince de biz de keyif alıyoruz. Çok eğlenceli o kısım.
Tabii ki yani aşkla yapılan işlerde hep para son planda oluyor ama zaten aşkla yaptığınız için çok güzel bir ürün çıkıyor ve o parayı da zaten beraberinde getiriyor.
Ve çok eğleniyoruz gerçekten. Aynen.
Başarı hikayelerinde hep ben böyle şeyleri dinledim. Hiç kimse para kazanmak için yola çıkmamış. Para zaten o başarının sonunda bir doğal sonuç olarak gelmiş.
Geliyor. Evet.
Bir de az önce depremden bahsedince biz bugüne kadar karavana aslında hep bir Keyif aracı olarak düşündük ama deprem ülkesinde, Türkiye gibi bir deprem ülkesinde karavanın aslında ihtiyaç olduğunu da gördük. Sizin kataloğunuzda her müşteri için uygun bir ürün gamı söz konusu mu yoksa bu kalitede, bu şeyde nasıl?
Şöyle söyleyeyim, biz fiyatlarımızda hiçbir değişiklik yapmadık. İlk başladığımız fuar günü itibariyle fiyat olarak ne verdiysek aynı şekilde devam ediyoruz. Aynı zamanda da şöyle, ben hani kişiye ihtiyacını hissettiğim andan itibaren ekonomik anlamında yardımcı da oluyorum. Ekonomik şartlarımız ve araca verebileceğim şartlar oluşuyorsa hiç gözümüz kapalı veriyoruz. Ama monoblok araçlarda belirli bir maliyet var. Yani otomatik olarak belirli bir skalaya hizmet edemiyorsunuz.
Evet.
Yani herkes alım gücü yeterli olmayabiliyor.
O da işin kalitesinde. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte mantığı yani, değil mi?
İşin kalitesinde. Yani aynen bakım gerektirmiyor. Biz mekanik anlamda 2 yıl garanti veriyoruz zaten araçlarımıza. Birleşimden oluşmuyor. Hani bir yat gövdesini düşünün.
Tabii.
Ters çevirip aracın üzerine yerleştirdiğimizde işte yağmur, rüzgar vesaire birçok alanda size verimlilik sağlıyor. Camlarımız, kapılarımız, her şeyi Avrupa'da tercih ediyoruz. Tabii ki Türk imalatçılarını destekliyoruz ama bizim araçlarımız Avrupa'da da seyahat edilebilmeli, dünya turuna gidecek. Bir yıl sonra değil 10 yıl sonra da bizden hiçbir şekilde teknik destek istemeyecekleri araçlar üretmeye çalışıyoruz. Mesela bu aracımızın inanılmaz özellikleri var.
Evet, ona gelecek.
Avrupa'da da olmayan birçok özelliği var.
Evet, teknoloji ve özellikle güvenlik, konfor ve teknolojik anlamda 2025 yılında ya da bu içinde bulunduğumuz sizin amiral gemilerinizden bir tanesi galiba.
Evet.
Buralarda sizi ön plana çıkaran veya farkındalık yaratan, sektörü inove edebilecek neler var?
Şöyle, en büyük inovasyonlardan bir tanesi bizim duvar kalınlıklarımız 5 santimdir. Hem ısı hem ses hem soğuk vesaire geçirmez. Eksi 30, eksi 40'larda içinde kendi evinizdeki bir yaşam alanının aynısını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda üst tarafımızda bir güneş paneli var. 4 tane sabit, 2 tane sağ, 2 tane sol uzaktan kumandalı. İçinde özel bir yazılımı var aracın.
Güneşe göre mi?
Elektronik bir araç. Güneş paneli bulunduğunuz coğrafyaya göre açılıp kapanabiliyor. Yan tarafında dağ vardır, ağaç vardır, yaprak vardır vesaire.
Gölgede kalmıyor yani, öyle mi?
İçinden aynen asla gölgede kalmıyor. 8 tane güneş paneli var en büyüklerinden. İnvertörüydü, aküsüydü. 3+1 evin 2-3 haftalık enerjisini karşılayacak ve stoklayacak. Hiçbir şekilde güneş görmeden depolayabilecek enerji deposu var. İçerisinde su depoları büyük. İçerisinde kullanmış olduğum bir dolap şeklinde bir kapımız var. Avrupa patentini dahi satın aldık.
Güzel.
Hiçbir yerde yok.
Ha, aracı sizin firmanıza özel bir tasarım.
Bizim firmamıza özel. Her gün de yeni bir şeyler ilave edebiliyoruz içerisine.
Aslına bakarsanız hani siz keyifli ve konforlu bir araç üretiyorken, aynı zamanda estetik bir araç üretiyorken altyapısına ve teknik özelliklerine baktığımızda da kıyamet senaryoları içinde aslında insanların uzun süre hayatta kalmasını, hayatını idame etmesini sağlayacak da bir teknoloji ve güvenlik ekipmanını da bu aracın içerisinde müşterinize sunuyorsunuz.
Aynen. Aynen. Evet. Tabii ki. Bu araç bir de 4x4 olma özelliği var. Yani offroad.
Offroad.
Yani normal araçlardan bir 10 santim daha yüksek.
Hı hı.
Tekerlek performansı 4x4 olması. Daha bunun üzerine ekleyebileceğim daha birçok şey var. Böyle sayamadığım birçok özellik var.
Asansörlü yatağımız var. 6 tonluk rayların üzerine hareket eder. Forklift dediğimiz bir özel bir durum var. Onun gibi hareket eder bizim. Üzeri 350 kilo taşıma kapasiteli.
Bu bulunduğumuz yer aslında yatak odası aynı zamanda, öyle mi?
Evet. Evet, burası ranza olur. Burası 2 kişilik ranza. Gizli masamız var.
Hı hı. Burada.
Yukarıya çıkar, hareket eder. Üst taraftaki ranza da yan tarafındaki dolaplarla beraber aşağı iner.
Yani bu araçta 4 kişi mi yatabiliyor?
Bunu 4 kişi konaklayabiliyor. Bunu 5 kişi, 6 kişi de yapabiliyoruz. İşte ön tarafa ranzayı da alabiliyoruz. Arka tarafta balkonumuz var.
Böyle bir, evet, terasımız var.
Balkonun yeryüzüyle bağlantısı yok. Havada kalabilir. 1 ton taşıma kapasitelidir. Yani bir nehrin kenarına çekip aracınızdan ayaklarınızı suya uzatıp balık tutabiliyorsunuz.
Evet. Peki satın alma süreçleri nasıl gelişiyor? Yani stoktan ürün temini de söz konusu ya da yok, hiç yok.
Maalesef stoğumuz yok.
Güzel. Bu güzel bir şey o zaman.
Maalesef stoğumuz yok. <laughs>
Yani satışlar iyi, çok güzel.
Evet.
Peki ben bir müşteri olarak geldim ve bu modelde karar kıldım. Sonra süreç nasıl ilerliyor?
Yani bu aracı almak istediğiniz takdirde eğer sıfır olacaksa zaten kendi bünyemizde, kendi galerimizde araçlarımız mevcut. 50'nin üzerinde aracımız var. Eğer tabii ki seçebiliyorsunuz.
Aracı da seçebiliyoruz yani. Marka model de seçebiliyoruz.
Yani bu Iveco olabilir, Mercedes olabilir, Ford olabilir ya da sizin tercih ettiğiniz ya da sizin getireceğiniz başka bir araç da olabilir.
Kendi aracıma da yapabiliyorsunuz.
Kendi aracınıza da yapabiliyoruz. Geldiğinden itibaren ona göre kalıplamasını yapıyoruz. İmalat süreçleri oluyor. Yaklaşık bir 5-6 aydan önce teslim edemiyoruz ne yazık ki.
Yoğunluğunuzdan mı kaynaklanıyor yoksa hassasiyetinizden mi?
İş yoğunluğumuzdan ve bizde bir bölümden diğer bölüme araç geçerken kalite kontrol ekipmanlarımız var. Ekipmanlar kalite kontrolünü yaptıktan sonra diğer bölüme geçebiliyor.
Hı hı.
Yani araç şasi geldi, üzerine kabuk oluşturuldu. Kabuk kontrol ediliyor. 350 santigrat derecede biz bunu aynı zamanda fırınlıyoruz. Herhangi bir deformasyon, herhangi bir bozukluk var mı diye. Daha sonrasından iç dekorasyon için başka bir bölüme geçiyor. Orada bir kalite kontrol ekibimiz var. Öbür tarafında başka bir kalite kontrol. Finale kadar en son müşteri kalite kontrolde sözleşmeye bağlı olarak vermiş olduğumuz teknik özelliklere göre aracın hem eğitimini veriyoruz hem aracı teslim ediyoruz. Onlar da artık kendi yaşamlarına, hayatlarına dönmüş oluyorlar.
Buraya kadarki süreç çok güzel. Şimdi karavanların içindeki özellikle teknolojik donanım arttıkça arıza riski de tabii ki onunla beraber artıyor.
Evet.
Ama her şey satışa kadar değil. Bu kadar özelliğe sahip olan bir karavanı aldıktan sonra insanın aklına şu da geliyor. Yani ben doğada atıyorum hidrofor ya da ısıtma soğutma sistemiyle alakalı bir arıza yaşadığımda firmadan hangi hizmetleri ne şartlarda alabileceğim? Yani satış sonrası hizmet, evet.
Şöyle, bizim 7/24 servis garantimiz var zaten. İstedikleri gibi teknik servisimize alo deyip istedikleri sonucu alabiliyorlar. Şu ana kadar çok ciddi bir sıkıntılarımız da oluşmadı zaten. Hani bizim ikinci elimiz oluşmuyor. Öyle söyleyeyim. Hani Nacar Karavan olarak ilk başladığımız günden bugüne kadar herhangi bir sıkıntıyla karşılaşırlarsa biz fabrikamıza davet edip aynı ürünü tekrardan değiştirebiliyoruz.
Aa, ne güzel.
Araçlarımız mekanik olarak 2 yıl garantilidir zaten. Biz aracımızın arkasındayız. Mekanik arızalara karşı 2 yıl garantisini veriyoruz. 7/24'te servisimiz var. Telefonla ulaşabileceğimiz, telefonla sorunu çözebileceğimiz kısımlarda telefonla, aksi durumda aracıya geri alıyoruz ya da servis gönderiyoruz.
Yani
Aynı zamanda Avrupa'da da bunu oluşturduk.
Avrupa'da da yani ihracatını yaptığınız ürünlerde de
Tabii şu anda da tabii.
servis hizmeti verebilecek durumdasınız.
Tabii. Çünkü dünya turuna çıkan misafirlerimiz var. Orada da hizmet ağımız var.
Nacar Karavan'ın yakın döneme ait bir gelecek planları ne? Çok uzağa gitmeyelim. Önümüzdeki 5 sene ya da 10 sene içerisinde Nacar Karavan'la alakalı ya da ürünlerinizle alakalı. Uçan arabaları konuşuyoruz ya. <laughs> Yani sizin inovasyonunuz ya da gelecek hayaliniz ne?
Bu araç yalnızca uçmuyor.
Bu uçma, evet. Bunu biraz uçurmak da maliyetli olur yani.
Bu yalnızca uçmuyor.
<laughs> Evet.
Yani dediğim gibi biz aslında Ar-Ge çalışmaları çok yapan firmayız.
O yüzden sordum. Yani siz yeniliğe açık bir firmasınız.
Şu anda 2025 bu, 2026 yeni sürprizlerimiz var. Yani özellikle enerji sektörüyle alakalı aracın enerjisini depolamak ve stoklamak anlamında inanılmaz güzel inovasyonlarımız var.
Sürpriz mi olacak? <laughs>
O zaman onları önümüzdeki sene konuşacağız.
İnşallah. O zaman şimdiden randevulaşalım.
Tamam.
2026'da görüşmek üzere.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.